Hepimiz için çok zordu ama en çok kim için daha zordu diye soracak olursanız hiç şüphesiz ki ben ve benim bedenim için çok daha zordu. Şimdi sizlere her şeyin başladığı, gerçekten bütün bu e, kimlik meselesinin, cinsiyet problemlerinin benim için başladığı bir dönüm noktasına getirmek istedim sizlere. Ben küçüklüğümden beri denize aşık bir insanım. Denize, havuza, yani onun içerisinde vakit geçirmeyi, havuzda vakit geçirmeyi, yani suyla bir şekilde temas olma, temas halinde olmayı çok seviyorum. Ancak iki bin on üç yılı benim denizle buluşmamın son yılıydı. iki bin on üç yılında ailemle gittiğim son tatilde ve onlarla gittiğim tatilde ben, e, bir olay yaşadım. Ve bu olayı aslında yaşadıktan sonra fark ettim ki beni herkesten daha iyi anlayan, beni hatta benden bile daha iyi anlayan biri vardı. O da bedenim. iki bin on üç yılında denize gittiğimde işte böyle ailem, e, aile dostlarımız vesaire herkes birlikte bir tatil yapıyorduk. E, ve o sene ben denize gitmek için hazırlandım. İşte bikinimi giydim ve denize girdim. Denize girdikten yaklaşık böyle bir on dakika, on iki belki, on iki on üç dakika sonra vücudum inanılmaz bir şekilde bir reaksiyon gösterdi. Bacaklarımdan başlayan ve boynuma doğru artan bir şekilde, e, bir kızarıklık, bir kaşınma başladı. Bu kaşınma böyle bir beş altı dakika içerisinde morarmaya, e, ve şişmeye, kabarıklar oluşmaya başladı. İlk önce bu sırada denizde bir şeylerin ısırdığını ya da bir şeye reaksiyon gösterdiğimi düşündüm. Ama hemen hızlı bir şekilde denizden çıktım. Sıcak duş aldım, giyindim ve giyindikten böyle bir beş on dakika sonra bütün, e, o kızarıklıklar, kaşınmalar durdu. Daha sonra bu birkaç kere daha yaşandı. Yani ben birkaç kere daha ısrarla denize ve havuza girmeye çalıştım. Ancak ne zaman, e, denize havuza girmeye çalışsam, yani aslında, e, o ilk anı düşündüğünüzde işte tişörtümü çıkartıyorum, işte şortumu çıkartıyorum ve bikinimle denize girmeye başladığımda vücudum reaksiyon gösteriyordu. Bu reaksiyonlar kaşınma, morarma, belirli bir yerden sonra kabarma gibi birçok farklı reaksiyonlar oluyordu. Daha sonrasında tabii yıllar geçtikten sonra, e, ben bu reaksiyonun aslında bedenimin var olan uyumsuzluğundan, hissettiği uyumsuzluktan ve kendisiyle mutlu olamayışından dolayı verdiği bir tepkime olduğunu fark ettim. Bu tepkimeye psikolojide somatik tepki diyoruz. Yani bedenim aslında benden veya herkesten çok daha farkında ve bilinç dışında aslında buna karşı bir reaksiyon geliştiriyor. Sen bikinin içerisinde mutlu değilsin, huzurlu değilsin, e, kendi bedenini bu şekilde görmekten mutlu değilsin.
Bu yüzden de aslında senin bu bedeni kapatman için bir reaksiyon veriyorum diyor. Biraz daha böyle alt metnini okumaya çalışırsak bu karşıma çıkıyor. Tabii bunu ne zaman anladım diye soracak olursanız, e, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına geldiğimde artık bedensel olarak mutsuz olduğumu, e, aynada bedenimi görmekten mutlu olmadığımı hissettiğim zamanlarda oturup kendime bu anları hatırlattım ve aslında denize girme iş, girme işimin denizle, havuzla hiçbir alakası olmadığını, benim sadece bedenimden duyduğum mutsuzluğum ve uyumsuzluğun bir sebebi olduğunu fark ettim. Tabii bunu bir de kanıtlamam için belirli donelere de ihtiyacım vardı. Bu doneler de bana iki bin yirmi bir yılında geldi. Bunları sonraki videolarda çok daha detaylı anlatacağım ama iki bin yirmi bir yılında ben iki bin yirmide göğüs ameliyatını oldum. iki bin yirmi kış aylarıydı. Ve iki bin yirmi bir yazında ilk defa üstsüz olarak denize girdim. Yani işte, e, şort ve tamamıyla üstsüz bir şekilde. Ve bu üstsüz girmenin bende yarattığı inanılmaz bir heyecan vardı ki şimdi videosunu da ekliyorum. Videoda da gördüğünüz üzere öyle yıllardır özlediğim birine kavuşmuşum gibi bir hissiyat vardı içimde. Çok heyecanlıydım havuza, e, yıllar sonra ilk kez girdiğimde. Daha sonrasında o tatilde Bodrum'a, Bodrum'daydım ve, e, denize de havuza da saatlerce günlerce girdim. Ve girdikten sonra fark ettim ki benim vücudumun denize veya havuza karşı hiçbir reaksiyonu yok. Hiçbir alerjisi, hiçbir tepkimesi yok. Benim vücudumun yıllar boyunca verdiği tepki aslında içinde bulunduğu o bikiniye karşı, içinde bulunduğu o bedene karşı tepkiydi. Ee, ve iki bin yirmi bir yılından sonra ben her yaz gönül rahatlığıyla denize girdim. Tabii şu an dönüp arkama üzülüyorum çünkü iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yılları, e, Bulgaristan'ın en keyifli, en böyle dolu dolu geçen, e, sahillerinde geçen bir hayatım vardı. Altınkum plajları çok ünlüdür Varna taraflarında ve, e, hiçbir şekilde girme gibi bir, e, lüksüm olmadı. Buna lüks diyorum çünkü o dönemler aslında çok istesem de giremiyordum. Yani bir yerde kısıtlanmış, bir yerde engellenmiş bir durum vardı. Tabii, e, sanırım Antalya'ya taşınmakla da bunu coverladığımı düşünüyorum. Artık doya doya, e, bu yaz denize gireceğim. iki bin yirmi bir yılından beri, e, çok rahatlıkla girebiliyorum. Yani bu somatik tepkinin, bu somatik deneyimlemenin, e, şu an baktığımda tabii çok acı verici tarafları da olduğunu farkındayım. E, ama diğer taraftan aslında biz hiçbir şeyi fark etmeden bile sadece bedenimizi dinleyerek, bu gündelik hayatta da çok sıklıkla karşımıza çıkar. E, hiçbir şekilde biz bir şeylerin farkında olmasak da bedenimizin farkında olduğuna inanıyorum ki somatik deneyimleme tam olarak, e, böyle açıklar durumu.
Mabel Matiz'in Sarmaşık şarkısının klibinde bir sahne vardır. Mabel Matiz elinde kilimiyle bir kilim tarlasına gelir ve kendi kilimini serecek bir yer arar. Etrafı döner, dolaşır ve bütün kilimler arasında kendisine yer edinmeye, yer açmaya çalışır. O dönemlerimi düşündüğümde neden e, ben kendi kilimimi, kendi bedenimi serecek, açacak bir yer bulamadım diye düşündüğümde yine aynı klip cevap verir bana. Mabel Matiz kilimini serecek bir yer bulduğunda herkes gelip kendi kilimini toplamaya başlar ve Mabel Matiz o kilim tarlasında yalnız kalır. Ben de o dönemlerde aslında belki de kendime itiraf ederek, bunu açıkça yaşamaya başlayarak belki de o kilimi e, yere sererek herkesin etrafımdan gideceğini ve yalnızlaşacağımı düşünüyordum. Elbette bu süreç herkes için çok zordu. E, hepimiz için çok zordu ama en çok kim için daha zordu diye soracak olursanız hiç şüphesiz ki ben ve benim bedenim için çok daha zordu. E, diğer bölümlerde çok daha detaylı, her şeyi parça parça anlatacağım kısımlarda gelecektir. Sorularınız varsa hepsini bekliyorum. Sevgiyle kalın.